Bu iş bir çözülmesin. İstanbul'da çalışacak ajans bulamayacaksın Sanem. Para kazanmak için dünyanın öbür ucuna gideceksin.
Benim hiçbir şeyden haberim yok, hiçbir şey yapmadım. Ne bağırıp duruyorsunuz bana?
Sanem Hanım mı? Bana mı bir şey dediniz?
Aa, <laughs> Signor Fabri, Sanem'in mahallesinden zararsız biriymiş zaten. Biz şimdi gideceğiz, sizin şoförünüzü alacağız, çıkacağız. Sonra da unutacağız artık bu meseleyi. Unuturuz yani hep birlikte. Yarın unuturuz mesela biz bunu.
Bu adam e, e, Züpürcet.
Zebercet.
E, küçüklüğünden beri ya size takıkmış galiba. Ha? İlginç. Erkeklerde takıntı yaratıyorsunuz ha?
Hmm. Evet, öyle bir takıntı yaratıyorum ki nefret ediyorlar benden. Yüzüme bile bakmıyorlar. O konuda çok başarılıyımdır.
Takıntı iyidir. Takıntı adamı güçlendirir, besler. Umarım müşteriler de parfümünüze takılıp kalırlar. Ha Sanem Hanım?
Tabii tabii takılıp kalırlar. Artık gerçeklere mi yalanlara mı orası bilinmez.
Takılıp kalsınlar da önemli olan o.
Can Bey düz.
Of! Arkadaşım, sen nasıl bir insan evladı çıktın? Mafya diye kaçırdık, yemin ediyorum müptezel çıktın. Bir şişe eter bitirip adam dövmek nedir ya? Söz verdin çözdük, gittin geldin bir daha dövdün. Ama bundan sonra sana acımak yok.
Ay, evet evet burası. Burası, burayı gösteriyor. Siz burada bekleyin lütfen. Siz beni burada bekleyin, ben hemen geliyorum. Zebo!
Ha Sanem! Oh hayattasın.
Bıraksana beni!
Yemin ediyorum seni kurtarabileceğimi biliyordum.
İyi misiniz?
Sırf senin için İtalyan mafyasıyla boğuştum. Gerçi bu da İtalyan değil, çakma İtalyan çıktı.
İyi yaptın. Allah'ım iyi misiniz?
Nasıl? Ben burada mafyayla savaştım kızım. Bunun karşılığı bu mu olmalı? Baksana ağzımı yüzümü dağıttı herif.
Sanem Hanım ne kadar sürprizlerle dolu değil mi? İnsan şimdi ne yapacak diye merak ediyor.
Evet, öyledir. Hep macera, hep adrenalin. Ah Sanem, ah Sanem. Ay, perişan oldum. Biz burada bekleyelim Signor Fabri. Alır gelirler hemen. Biz bekleyelim, getirirler. Hiç, hiçbir zarar gelmez, merak etmeyin.
Aha da Can Divit, dur.
İyi iyi, hiçbir şey yok.
Hemen dışarı çık. Arabada bekleyen adamdan özür dile hemen.
Tamam, benim için de makul. Kardeşim, hakkını helal et, kusura bakma.
Ulan bunun bedelini ödetmezsem sana.
Tamam açtım. Tamam. Of. Kusura bakmayın, olur mu?
Ben seni öldürürüz.
Sanem. Sanem. Kendi kokunu mu verdin Fabri?
Sizi ilgilendirmez.
Sanem.
Bırakın beni.
Sanem. Sanem. Tek bir soru soruyorum sana. Bu kokuyu mu verdin Fabri'ye? Kendi kokunu mu verdin?
Ben size önce başka bir şey söylemek istiyorum. Dinleyecek misiniz?
Hayır, dinlemeyeceğim, soruma cevap ver.
O zaman sorunun cevabını alamayacaksınız.
Şimdi bir yanlış anlaşılmanın kurbanıyım. O zaten belli.
Sanem!
Kendisi ayakkabıyla yüzüme bastı. Ben de mağdurum.
Sanem!
Deren Hanım?
Dedim ki İtalyan mafyası mı acaba dedim.
Debo muydu neydi?
Ama İtalyanlara karşı yok.
Çenesi hiç durmuyor bunu. Yok mu evi barkı? Al götür.
Hayatta.
Şimdi korktu ya, çenesi düşmüştür onun. Sakinleşince susar.
Ayrıca biz İtalyan halkını gerçekten çok seven bir kitleyiz. Gerçekten. İtalyanlar bamba. Ti amo.
Sus! Sus diyorum, susmuyor. Fabri'ye veda etmeden mi gitti o? Siz el birliğiyle bugün öldüreceksiniz beni artık.
Deren Hanım, Can Bey miydi o?
Signor Fabri iş için aradılar. Tamamıyla işle ilgili çok özür diliyor sizden. İletti bana, evet.
Anlıyorum. Anlıyorum ben sizi. Maceralı bir gün oldu değil mi bugün?
Ya işte Sanem'in renkli dünyası. Biz hep böyleyiz biz.
Anlıyorum. Ee, ben e, kendisinden davacı olacağımı söyledim.
Davacı olacağınızı.
Gasp, adam kaçırma,
Gasp. Adam kaçırma.
darp,
Darp.
Ama yanlış anlaşılma oldu. Vallahi yanlış anlaşılma.
hırsızlık.
Oo, hırsızlık bir de.
En az otuz kırk sene yer dedim.
Kırk yıl diyorsunuz.
Ha? kırk yıl bana da dediler. Evet.
Ama ben tabii ki bunu yapmayacağım ama gözünü korkutayım dedim, tamam mı?
Çok iyi yapmışsınız. Hak etti çünkü ders olsun.
Gerçekten bu yanlış anlaşılma için çok özür diliyoruz.
Hayat, yapacak bir şey yok. Peki ya o zaman Sanem Hanım?
Yarın görüşmek üzere, okey.
Hı hı.
Deren Hanım, biz e, taksiyle gideceğiz. İsterseniz siz de eve bırakabilirim isterseniz, ha?
Çok zarifsiniz tabii ki.
Süper, okey. Murat Bey.
Hiçbir şeyin yok Muratçım. Kızım seni kaçırdılar zannettim. Ne bileyim ben, durduk yere başım yandı gene.
Abi sen ka- kaçtığında kaç yaşında olacaksın? Ee, içeri girebilir miyim? Lütfen hayır deme.
Ee, gel bahçeye geçelim. Nedir? Konuşacak mısın?
Aslında nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Bu sefer hangi söylediğin yalanı itiraf edeceksin?
Bu zamana kadar saçmaladığım her şey, söylediğim bütün yalanların açıklaması burada. Ben gerçekten bir oyuna getirildim. İnan bilmiyordum. Eğer bilseydim buna asla izin vermezdim.
Neden bahsediyorsun ya? Ne bu?
Aslında bu konuşmayı Emre Bey'in yapması gerekiyordu ama yanaşmadı.
Hoş. Dalga mı geçiyorsun benimle? Ha?
Hı, nasıl boş? Bu nasıl olur ya? Yo ben aldım. Gerçekten aldım. Dosyanın içindeydi.
Sanem şu saçmalıklarına bir son versen mi artık acaba ya?
Yo yemin ediyorum. Yemin ediyorum yanınıza ben... Bunun içinde evrak vardı. Onunla gelmiştim.
Söylediğin onca yalandan sonra buna inanacağımı mı zannediyorsun sen benim? Ya ben duymak istemiyorum artık.
Ben gerçekten koydum. İnan ben zaten her şeyi açıklamak için geldim ben buraya.
Ay gerçekten üstüm mahvolmuş. Can senin tişörtünü giydim ama... Sanem, senin ne işin var burada?
Deren yemek getirdi bana da üzerine içki dökülünce mecburen üzerini değiştirdi.
Evet, sakarlığım tuttu biraz.
Allah'tan Can Bey size bu tişörtü vermiş o zaman.
Ben vermedim.
Ben giydim.
Ben sizin sohbetinizi hiç bölmeyeyim. İyi geceler.
İyi geceler.
Yok yok hiç rahatsız olmayın. Ben giderim.
Can, bizim de yemeğimiz yarım kaldı. Gel devam edelim.
Deren ben yiyeceğimi yedim gibi sanki. Ha, doydum. Dinlenmek istiyorum biraz.
Tabii çok haklısın, çok yoruldum bugün. Ee, o zaman şöyle yapalım, ben hafif bir müzik açayım, belki iyi gelir.
Ha, sen istiyorsan yine aç ama ben uyuyacağım.
Ha, anladım. Ben de doydum zaten, öyle aç gözlülüğüne diyorum.
Çok sağ ol bu arada yemek için.
Ne demek, her zaman. O zaman ben gideyim.
Okey.
Üstüm de kurumuştur herhalde. Giyineyim. Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Özellikle benim giydiğim tişörtü vermiş kesin. İşte bana anılarımıza verdiği değer bu kadarmış demek ki. O dosya nasıl boş çıkar ya? Evrak nerede, düşürdüm mü acaba? Ah Sanem. Peşimden de gelmiyor. Gelmez, niye gelsin ki? Deren'le yemekler, içecekler. Oo, gel keyfim gel, ne güzel. Beklesem mi acaba ben şu anda? Neyi bekliyorsun ki Sanem ya? Kim bilir kaç saat sürecek? Ya beraber kalırlarsa? Ya birbirlerinden etkilenirlerse? Can bana çok sinirli. Ya o sinirle... Düşünmek bile istemiyorum. Yok, ben bu duyguyla tek başıma başa çıkamayacağım. Tişört de hiç yakışmamış. Omzunu da düşürmüş böyle. Sanem sakin ol, sakin ol. Sakin ol.
Sanem ne yapıyorsun sen burada? Can Bey'in evi dedin sen bu sokağın ortasına lan. Dur, parayı vermedim.
C C.
Üstü kalsın.
Gel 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 çabuk gel.
Ne oldu, iyi misin?
C C. Can'la Deren Hanım evde baş başa.
Yani?
Ne yani? Benim giydiğim tişörtü vermiş Deren Hanım'a ya, inanabiliyor musun? Dosyanın içinden hiçbir şey çıkmadı. Ona rağmen sinirli peşimden bile gelmedi. O tişörtün üstüne ne dökülmüş olabilir tam olarak sence?
Sanem bir dur, bir sakin ol, bir saniye. Aa, ne bu yani bu hareketler? E, ne oldu? Sen anlat bakayım baştan bana. Ya da anlatma, gidiyorum ben. Taksi bey!
Hayır hayır tamam. Tamam. Tamam, ben sana her şeyi baştan anlatacağım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Sakin sakin. Tamam.
Şimdi şöyle oldu.
Nasıl?
Can'la Deren Hanım'ı evde baş başa bıraktım. İnanabiliyor musun C C?
Ya ben ona değil de bu dosyadaki evraklar ne oldu? Nereye kayboldu? Ona inanamıyorum. Ne oldu bu evraklar? Uçtu mu evraklar?
Bırak şimdi dosyayı ya Evra. Ben onları sonra düşüneceğim. Can uçtu Can. Gözümün içine baka baka uçtu adam ya. Yürü.
Nereye?
Ya Can'ın evine gidiyoruz. Onları baş başa bırakamam ben.
E şimdi çıkmadın mı zaten? Şimdi ne yapacaksın girip tekrar?
Ben girmeyeceğim.
Sen gireceksin.
Ne olmaz, hayatta olmaz. Ben giremem falan filan, öyle bir şey olmaz. Ne diyeceğim adama?
Ya bulursun bir şeyler ya, merak ettim sizi de. Ne bileyim işte akşam oldu, nasılsınız, iyi misiniz de bir şey de.
Ha değil mi? Gecenin bu vakti diyeyim ben bunları.
Ya uyku tutmadı de.
Ne yapayım? Can Bey'in karşısına geçeyim. Uyku tutmadı Cancığım. Biraz şirketten bahsedelim, konuşalım mı diyeyim?
Yok o saçma olur ama biz bir şekilde düşünürüz bir şey. Hadi yürü.
Hep başıma iş alıyorum senin yüzünden.
C C bassana zile.
Basamam, basamam. Olmaz, sen bas. Ben yapamam, gidiyorum ben.
Hayır gidemezsin. Bu ne ya? Bak dedim. Ne yapıyorsun sen ya?
Yapamam. Çalamam. Çal, çal, çal şimdi çal. Ah! Bir sendromu var bende, yapma.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Çevirme beni.
Hayır, hayır, dur. Sen beni bırak. Hayır, gidemezsin.
Şey...
Ne?
Şeyi unutmuşum. Şeyi.
İçi boş dosyayı diyorsan ben onu attım çöpe.
Hayır hayır şeyi... Hmm. Telefonumu, telefonumu unutmuşum içeride.
Ha. İyi ben bakayım, getireyim hemen.
<laughs> Unutmuşum. Şu meredi de. E ben baksam çünkü gezdiğim yerleri çok iyi biliyorum da ben. Oralara ben bakarım. Girebilir miyim içeri? Oh, çok özür diliyorum, elim kaydı. E, ben salon, salona hiç girmedim. Mutfakta da olacağını hiç düşünmüyorum. Buralara da hiç gelmedim ki gerçi. Nerede bu telefon ya? Havuzda olacak hali yok herhalde. Yok.
Yok bence telefonun burada senin.
Mutfakta falan olabilir mi? Allah Allah. Nerede olabilir o zaman bu?
Ben de sizin romantik sohbetinizi böldüm böyle.
Bir şey böldüğün falan yok sana.
Deren Hanım nerede?
Ne yapacaksın Deren'e?
Belki telefonu görmüştür diye.
Bakıyordun en son telefonuna.
Evet, telefon. Aa! Şaka gibi. Şapşal kafam burada.
Orada mı çıktı o?
Evet.
Ben biraz önce baktım oraya yoktu.
Herhalde yanına falan sıkıştı.
Evet. Telefonu bulduğuna göre.
Evet. Telefonu. Evet buldum. Gideyim o zaman ben.
Okey.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Telefon bir anda sandalyenin üstünde çıktı. <laughs> Allah nasıl? Ay tansiyonum düşer gibi oldu. O da. Deren Hanım'a da iyi akşamlar diyemedim. Deren Hanım, iyi akşamlar.
Deren gitti Sanem.
Çok iyi. Aa, telefonu bulmam çok iyi oldu. <laughs> Aa, o zaman ben e, gideyim. Siz de biraz yalnız kalın. Kafanızı dinleyin biraz.
Ne oldu?
Sağ ol yani C C.
Önemli değil, ben her zaman yanındayım.
Tamam. Zaten Deren Hanım çıkmıştı.
Ha.
Bu ne ya?
Niye vuruyorsun bana? Tikim var benim. Vurulunca vuruyorum ben de. Can Bey'e bak. Çoktan haberi olmuş da Sanem'in sürpriz doğum günü partisi yapıyor. Sanem duyunca çok sevinecek.
Neyi duyunca C C?
Ne ne ne?
C C? Ne ne C C?
Ha?
Ne oldu C C?
Bir şey yok, normal. Yok bir şey.
Neyi duyunca sevineceğim?
Bir şey değil Sanem, söyleyemem. Ee, vallahi söyleyemem. Can Bey duyarsa çünkü olmaz.
Can Bey neyi duyarsa kötü olur.
Can Bey duyarsa mı dedim ben?
Söylesene C C.
Ha?
Söylesene.
Söyleyemem.
C C.
Söyleyemem. Sanem üstüme yapma, öyle yapınca çok acıyor, bırakma.
Söyle dedim. Bırakırım.
Yapma, tamam söyleyeceğim. Dur, dur tamam bırakma, bırakma.
Bıraktım.
Aa! Dur tamam tamam tamam. Ee, bu Can Bey hani parti düzenleyecek ya. Ee, o senin içinmiş. Senin doğum günün sürpriz parti düzenliyor sana. Ne? Ne
Olamaz öyle bir şey.
demek olamaz? Evet.
Emin misin?
İstihbaratım her zaman sağlamdır. Olacak dediysem olacak. Hem ben de hal ve hareketlerinden anlamıştım. Sürpriz doğum günü partisi düzenleyecek gibi yürüyordu.
Ne diyorsun?
Evet.
Nasıl ya?
Affedecek o zaman beni. Sürpriz doğum günü partisi.
Ha, subliminal mesajlar reklamlara yerleştirilmeyecek. Müşteriden şikayet geliyor.
Oldu. Gel. Sen biliyor musun yoksa?
Neyi? Can Bey'in sana sürpriz doğum günü hazırladığını mı?
İşte bundan bahsediyorum sana.
Başkan yapacağız derken kadını rezil etmeyelim. Yani nasıl oldu bilemedim ki acaba. Yani kadın bu, bu gidişle yani başkan falan seçilemeyecek, rezil olacak. Ben bu kampanyayı hiç almasaydım ya.
Ne kampanyası?
Can Bey.
Dinliyorum C C.
Ee, şey, bu Sanem'in annesi var ya, Mevkibe Hanım.
Ha.
Ee, onun e, mahallede başkanlık seçimi varmış. Ona katılıyor da kampanyayı da ben yürütüyorum. Çok şey yapamadım ama bilemedim nasıl oldu.
Mevkibe Hanım'ın. Hı hı. Allah Allah. Göster bakayım ne yaptın?
Ee, tabii. Şöyle bir e, yazdım.
Gözünüz aydın geliyor Mevkibe Aydın.
Aydın aydın.
Bu şaka, kelime oyunu.
<laughs> Evet, o şekilde yaptım.
Kelime oyunu, okey.
Ee, burada var. Komşuluk ve yardımlaşma. Kim var? Mevkibe'den başka.
Öyle mani tadında.
O, o da şaka yapayım dedim.
Otur C C.
Tabii ki.
Not defterin var mı?
Hı.
Çıkar. Şimdi sana ufak bir sempozyum vereceğim. Konunun özüyle ilgili. Sonra da yapılacaklar listesi vereceğim. Detaylar hakkında da ayrıca konuşuruz seninle.
Tamam.
Yaz bir. Öncelikle reklam kampanyası hazırlarken hedef kitle kim?
E, hedefi insan. Ha, seçmen. Seçmen.
Onu çok iyi belirlemen lazım. Yaz bir.
Seçmen.
Kolay gelsin.
Başka neler vardı? To do listimde.
C C.
Efendim?
Aa, bayağı bir şey yapmışsın.
Yaptım, yaptım. Yaptım Sanem. Ee, Sanem, bir bombam var. Mevkibe Hanım'ın kampanyasını artık Can Bey yürütüyor. O yapacak.
Ne?
Ya.
Resmen annemin kampanyasıyla mı ilgileniyor şu anda?
Koskoca Can Divit Mevkibe Hanım'ın kampanyasına mal.
Resmen böyle e, benimle ilgilenecek hareketler yapıyor değil mi?
Evet. Neden?
Neden?
Çünkü sana çok aşık.
Ben de ona aşığım, çok aşığım.
Şş, şş, dur. Çat, çat. Evet.
Sanem. Çay.
Bak çay diyor, bak çay. Çay.
Nasıl çay dedi duydun mu? Aşkım der gibi çay diyor.
<laughs> Evet, öyle istiyor.
Şişt. Şişt. Ver bakayım şunu biraz.
Sanem.
E bakımlı olmak önemli tabii.
Tabii.
Ne? Komik bir şey var.
Yo. Afiyet olsun.
Ee, ne sırıtıyorsun o zaman?
Hiç. Ee, annemin kampanyasına destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz.
Ha, rica ederim, annen için yaptım.
Hı hı.
Var mı başka bir şey?
Hı.
Çıkabilirsin.
Tabii. Çaktırmamak için yapıyor tabii.
Evet, bizim için önemli çünkü. Teşekkür ederim hassasiyetiniz için. Tamam, hoşça kalın.
Arkadaşlar, bugün öğlene kadar çalışıyoruz. Çünkü akşamki parti için hepiniz izinlisiniz. Çok eğleneceğiz.
Ceycey!
<laughs> Evet, evet Sanem. <laughs>
Emel abla oyunu anneme veriyorsun değil mi? Bak neler hazırladık ona. Aa, aynen.
Bravo Emel Hanım.
Çok güzel oldu. İyi Ceycey çok güzel oldu.
Güzel oldu, güzel, güzel düşünülmüş şeyler bunlar.
Anne!
Aa!
Bu ne? Aa, ya ben mahalle seçimlerine aday oluyorum. İl başkanlığına mı aday oluyorum? Siz neler yapmışsınız? İnanamıyorum ya.
Can Bey de yardım etti, biraz abarttık. İzinliyiz zaten, size desteğe geldik.
Oh ne güzel.
Ee, evet, e, belim koptu da efendim benim. Ee, kollarım da ağrıdı çünkü ağır biraz.
Ha tamam tamam geç evladım sen önden geç buyur.
Tamam. Yo ben geçerim, ben almanıza gerek yok. Ben taşırım bunları.
Ha, ha tamam iyi hadi tamam o zaman.
Ha, evet. Ha tamam.
Tamam.
Tamam peki.
Ha. Ha.
Çok güzel olmamış. Şu balonun üstündeki resmine bak.
Ya çocuğum nasıl teşekkür etsem ben sana, nasıl teşekkür etsem ben sana?
Allah Allah.
Fıstığım benim.
Mevkibe. Vallahi biz bu çalışmayla seni meclise kadar göndeririz buradan.
Vallahi bilmiyorum. Bindik bir alamete.
Yalnız ben şunu merak ediyorum Mevkibe. Sen bunu hırstan mı yapıyorsun yoksa gerçekten istediğin için mi?
Bilmiyorum Nihat. Bilmiyorum.
He.
Ay bana bak, Can Bey çok destek olmuş. Bak neler neler yapmış. Ona teşekkür etmek lazım. Bir arayayım ben.
Aa yok yok. Telefonla olmaz Mevkibe. Şöyle yapalım biz. Ee, yarın sen onun sevdiği börekten yap. Biz onu ziyarete gidelim.
Doğru söylüyor.
Tamam.
Anne hadi balonları şişireceğiz daha.
Hadi hadi gel. Geldik geldik tamam.
Daha balon kullanacağız mı şişirdiğiniz kadar?
Geldik.